Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balık oynuyoruz. İsmini bilmiyorum. Arkadaşlar, karakterlerimi göstereyim, yani balıklarımı. Bu zaten oyunun ilk verdiği böyle petler falan var. Burada şöyle bir pet var böyle. Burada bunlar var işte. Bu şu var mutasyonlu. Normali bu. Ben böyle yaptım. Bu bende yok. Bu var. Bu var. Bu var. 100 bin olup şu koca babayı açmak istiyorum. Çok iyi. O güzel. Oo. 180 bin, 150 bin. Oha, iyi özellikleri de var. Hadi girdik. Allah ne verdiyse. Şimdi top. Arkadaşlar, siz oynuyorsanız tabi biliyorsunuzdur çoğunlukla. O kalpli şeyleri toplayın, yuvarlakları. Oralardan bir ödüller falan alıyoruz işte. Böyle balıkları toplayın. Şu bossları da yenin. Mini mini şişki bambamlar da var. Uy. İşte bir şey var mı diyecektim. Kapkara böyle. Oğlum bu ne lan? Parama bakacağım. Oğlum bunlar para veriyormuş la. Oğlum bunlar para veriyormuş. Ben bunları başka ödüller için topluyorum zannediyormuşum. Zannediyormuşum. Yani ya tahmin gibi bir şey değil. Sanıyordum, zannediyordum. Yapıyordum, ediyordum. Kim parçaladı? Ben parçalayacaktım. Ne güzel. Heh. Oğlum ben bunları Lan Kamil ya. Vıcı vıcı. Vızırlıklı kelebekler. Uy.
Kendime challenge koydum arkadaşlar. Şu canımız var ya, bakın şurası. Dur. Şurası var ya, şurası azalınca azalması yasak. Şöyle yani şöyle hızlandırma tuşuna şöyle basmamız yasak. Şöyle basmamız yasak. Basarsak çıkacağız. Ama niye olmadı arkadaşlar? Şöyle yani şurası azalıyor gördüğünüz gibi gösterdiğim yer. Öyle yaparsak çıkacağız yani, öleceğiz. Ama iki canımız var bu maçta. Çünkü portaldan geçtik. İlk baştaki şeye döneceğiz işte. Asıl yaşı doğdu. İlk başta oyuna başladığımız yer. Bombardi. Oğlum alan mı? Hızlandırmaya başlamışım lan ben. Nasıl ya? Bu ne oğlum? Oğlum niye hızlanıyor bu ben bir şey basmadan? Ya hızlanma, hızlandırmaya bastım mı Allah'ın hatırı için. Bu neydi? 3000 hadi 3000 3000. Senin ben. Ya niye beni ikide bir bırakacağım? Buradan 500 liramızı alalım. Oh 20 bin liramız var. Oh ne güzel. Bropes. Bropes. 6 şey sonra bu geliyor. Aşk koku geliyor. Niye? Oğlum niye para falan yok lan? Bari elmas olsaydı. Ya bunları denememize gerek yok ya. Ben şu güzellerden deneyeceğim. Bir de bunu deneyelim. Arkadaşlar diğerleri çok oynamaya başladığımızda aldığımız için denememize gerek yok ama başka bir videoda deneriz onu. Şu an güzelleri, güzellerle böyle şey yapıyoruz. Git lan buradan. Ya ben heyecanlanınca hızlandırma tuşuna basıyorum. O sayılmasın. Heyecanlanıyorum çünkü bilerek basmıyorum yani. Portal mortal yok mu? Bakın arkadaşlar şurada şey var ya, işte bu dolunca ruhu buz gibi. Şu pet var ya, şu bak şu önde giden. Şu çekiç başlı köpek balığı. İşte onun mor mor ruhunu salıyor. Şeyden falan geçebiliyorlar şeylerin içinden, bunların taşların içinden.
Oh, çok güzel. Şu adamı da yiyeyim ve arkadaşlar doldu gösterdi. Lan ben yine doldu bu. Tekrar bastım. Bakın arkadaşlar, şu mor mor bir şeyler geliyor işte onlar. Cidden hızlandırma lan, hızlandırma tuşuna basmıyorum ki. Neyse. Öyle bir challenge olsun mu olmasın neyse olsun. Oğlum basmıyorum. Ya basmıyorum ki. Tövbe bismillah. Lan oğlum bu niye süper beyle döndü burası? Lan ne yaşıyoruz oğlum biz? Oğlum burası ne lan? Oğlum lan. Lan burada hızlandırma tuşuna basayım lütfen. Şak. Git. Ağzına vurayım. Şaklaban. Ne oluyor? Bu ne ya? Lan. Oğlum 100 lira bile toplayamadık. Ne saçma bir şeydi. Bu çıkmasa ne güzel para toplayacaktık. Niye ikide bir ben buraya geliyorum? 400 lira niye geldi lan bana? 22 bin olduk. Alanı test etmiştik. Şimdi bunu. Ama bu biraz ya değişik bu ya. Çok küçük. Bunda hızlandırma tuşuna basmak yasak çünkü bunun özelliği hızlandırma tuşu zaten. Mesela bakın arkadaşlar. Hızlandırma tuşuna basıyorum, öyle bir şeyler oluyor. O yüzden bu balıkta yasak değil. Ve bir sonrakinde. Git lan.
Bomba yiyebiliyor. Ya senin ben balığına, bu niye bomba yiyemiyor? Oha kırmızı oluyor. Vışt. Oha. Oğlum gidin lan. Ya Brawl Stars'a döndü. Ya bir önceki maçta biz çekiç balığıyla nereye gitmiştik? Altın balıklar, altın balık. Ah, çok güzel. Adamı yedim. Ne yaşıyorum? Lan bir git. Hep. Ya oğlum bu niye bu kadar güçsüz? Ama şu yandan mı vuracağım? Son anda yedim. Ve 300 lira. Wow! <laughs> Ve arkadaşlar 300 lira yaptık da ben niye sessiz konuşuyorum? Şu sesi de kısalım. Lan hareket et. Bana yaklaşma, nane yersiniz. Bak, bak şu yengeç mesela niye buraya geliyor? Şimdi bir ölelim arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu biraz uzun sürdü. 15, 15. Bunda niye boss şeyi yok? Bir boss öldürüş mü? Ben ne ara boss öldürdüm ya? Ya ikide bir şu çıkıyor ya. Lan. Everest. Çark çevirelim mi arkadaşlar? Durun bir bekleyin. Ben şöyle bir ayarlayacağım. Çarkı da çevireceğim hemen. Bir arkadaşlar döndürdük. Lanet gelsin. Neyse bir kere daha döndüreceğiz. Evet arkadaşlar döndürüyoruz. Para çıksın para. Yuppi yuppi. 5 şey de çıksa güzel olurdu. Elmas. Tekrar çevireceğim tekrar. En sonunda ödül var ya işte. Ondan da para gelecek.
Nasıl, dur şunu kapatalım. Bir şey kalmamız. Bu ne ya? Niye yok? Ayarlayamıyorum 2 saat. Ya ayarlamama gerek var mı ya? Bu arada video bitmedi. 13 milyon 13 911 bin 555 milyon milyar değişik bir skorum var. Niye benim böyle bir skorum var oğlum? Arkadaşlar dondurdu. Bakın donduruyor. Ya ben niye bunu açtım? Bu niye sivrisinek kadar küçük? 75 bin liram yani buna mı gitti? Ya en azından video çekerken için. Bunlar burada. Ha! Şöyle. Gidin lan buradan. Ya sen niye donmadın? Oğlum bossları da dondururum ben. Kime bulaşıyorsunuz? Adamı donduracağım, çok hoşum. Aa, buzları dondurabiliyor muyuz? Oha. Buzları dondurabiliyor. Yine patlıyoruz. Bu niye donmuyor? Seviye atladım. Bana ne oğlum? Hoppala. Bir git lan. Ya bu büyümüyor da. O büyüdü mü sanki? Yok, büyümemiş. Git. Tipe bak. Gidin ya. Bir gidin ya. Biz yemeyeceğim. Donduracağım. Bıktım artık. Ya. Gel lan buraya. Hadi 100 lira olsun bari. Tam zaman şimdi. Lan alsana.
Öl. Dondurduğum için altında kaldı. Düşmedi rengi. Yani onun altın olmaması gerekiyordu. Seni de donduracağım. Ya bunda para kasmak zor. Adam öldürmek de zor. Ama balık öldürebiliyorsun. İşte oha. Şunu da dondurduk mu çok güzel. Ne oluyor lan? Şimdi öleceğiz, bekleyin. Amacımız ölmek. Nasıl öleceğiz? Şu parayı alalım öyle. Ha, oh. Ya vurun bir bana. Oh ne güzel. Oğlum ah. Ah yes. Öldüm. Ve 1000 lira aldık sayılır. 1000 lira aldık diyorum çünkü 23 bin olduk. Yani ikide bir yanına bir şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Balık oyunundaki bunu test etmedik. Bunu test etmedik. Bunu test etmedik. Test etmediğimiz 3 tane balığımız kalmış. Onları da başka bir video test ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz abone olursanız ben mesela bunu alırım, bunu alırım, bunu alırım. Alırım işte bir şeyler. Neyse boş verelim. Bunları da başka bir videoda test ederiz. Bay bay.